Kumaşı katla, iğnele, şekillendir. Hayallerini manken üzerinde canlandır. Atölye İzmir'de drapaj tekniği ile dikiş kursu başlıyor. Moda tasarımcısı eğitmenlerle kumaşı doğrudan prova mankeninde şekillendirerek kendi özgün tasarımlarını tasarla ve uygula. Bu kursta neler var? Prova mankeninde hatları belirleme. Temel beden çıkarma. Çıkarılan kalıpları mülaja dökme. Ölçü tablosu çıkarma. Straplez model çalışması. Asimetrik üst beden çıkarması. Temel etek çalışması. Drapeli etek çalışması. Elbise çalışması. Avantgard elbise uygulamaları. El işi süsleme uygulamaları. 4 Ekim, 20 Aralık 2025 tarihleri arasında cumartesi günleri 14.00 17.00 kumaşı katla, dik ve hayalini gerçeğe dönüştür. Kurs, kayıt ve bilgi için.